Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar, öğretmen atamalarıyla alakalı yine konuşacağız. Öğretmen ataması ile alakalı neden bir ses yok, neden bir öğretmen ataması ile alakalı hiçbir şey konuşulmuyor, bakanlık bu konuda neden biraz sessiz, biraz bunlarla alakalı konuşmak istedim açıkçası. Şimdi değerli arkadaşlar, e, tabii ki biz öğretmenler olarak aslında Şubat ayında bir atama olacağı yönünde bir beklenti içerisindeydik ve bunun haberinin de Aralık ve Ocak ayı içerisinde geleceğini aslında düşünüyorduk. Ama Aralık geçti, Ocağın ilk haftası geldi ve hala e, bir durum söz konusu değil, bir haber söz konusu değil. Yine bazı durumlar oluyor, yine e, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yine bazı programlara konuk oluyor ve konuk olduğu bu programlarla birlikte herhangi bir konuda bir atamayla alakalı bir haber aslında geçmiyor. Daha önceki dönemlerde aslında böyle değildi. E, atama olacağının haberi çok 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 önceden geliyordu ama şu an bununla alakalı biraz e, sessizlik hakim. Bu sessizlik niye hakim? Şimdi değerli arkadaşlar, ben tamamıyla kendi görüşlerimi burada söylüyorum. O yüzden dolayı da yani yapmış olduğunuz tüm yorumlar benim için değerli. Olumlu olumsuz hiç fark etmez. Çünkü genelde olumlu da yorum yazanlar var, olumsuz da yorum yazanlar var. Benim için herhangi bir sıkıntı yok değerli arkadaşlar. Ee, beni eğer izliyorsanız, takip ediyorsanız da e, yani benim görüşlerimi savunmayanlar yine beni izlemeye devam etmeyebilirler. Yani böyle bir özgürlükleri var. Sonuçta beni zorla izleyeceksiniz, takip edeceksiniz diye de bir şey yok. Şimdi değerli arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Tabii ki e, öğretmenlik ataması ile alakalı bir haber yok. Şu an e, kendi düşüncelerimi söylüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir seçim dönemi var ve seçim dönemi öncesinde bu yılbaşı zamanı belirli bir e, durumlar söz konusu oldu. Bu durumlar neydi? Görüyorsunuz ki E Y T, E Y T'den sonra işte sözleşmeliye kadro olayı ve bundan sonra gelecek bazı yine durumlar da var. Aslında tüm bakanlıklar alım ilanlarını açıklarken Milli Eğitim Bakanlığı aslında bir alım açıklamadı. Aslında bu söylediklerim de bir engel değil ama anladığım kadarıyla şöyle bir durum var. E, atamalar konusunda belki de çalışılıyordur. Belki de güzel bir sayı verilebilmek için e, çaba sarf ediliyordur. Bununla alakalı bir bilgim yok. Lakin e, şu an il il hangi ilde, hangi okulda, ne kadar, hangi branştan öğretmen ihtiyacı var, bunların hepsi belirlendi değerli arkadaşlar. Yani bundan bir, bir buçuk ay öncesine kadar, yani bir buçuk ay demeyelim de bir ay öncesine kadar bunlar e, dosyalı şekilde İnternet sitelerinde ya da e, kendi arşivlerinde bunlar verildi. E, ben şu an kendi bulunduğum Kars ilindeki şu an özellikle hangi okulda hangi öğretmen ihtiyacı var az buçuk görebiliyorum yani tam anlamıyla. Ve e, biz şu an Kars'ın Sarıkamış ilçesindeyiz ve Sarıkamış ilçesinde olmamıza rağmen, yani çok büyük bir yerde olmamamıza rağmen çok büyük bir öğretmen ihtiyacı var. Bu kesin net bir kavram zaten. E, her yerde bir öğretmen ihtiyacı var. Öğretmen ihtiyacı e, zaten var. Büyük şehirler olsun, küçük şehirler olsun hiç fark etmez ve e, öğretmen ataması ne kadar yapılacak, yapılacak mı veyahut ne zaman yapılacak, bununla alakalı hala bir söz konusu durum yok. Ama dediğim gibi benim düşüncem şu ki e, bu E Y T, sözleşmeli kadro olayları biraz tamamlansın. Tamamlandıktan sonra ben bir atama haberinin geleceğini açıkçası düşünüyorum. Sayıyla alakalı bir bilgim yok. Ben daha önceden sayılar da verdim. Yani sayılar verdim derken yani böyle yirmi artı yirmi kırk bin olur ya da tek seferde kırk bin olur, elli bin olur. Yani bununla alakalı söyleyecek bir şeyimiz yok, yorumumuz yok aslında. Sadece tamamen böyle daha önceki seçim dönemlerinden kıyasla bazı şeyler söylüyoruz. Ama şimdi tabii ki de yine Türkiye'nin yüzüncü yılında, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ataması talep ediliyor Twitter etkinliklerinde de. Tabii ki her zaman fazla istemek kafidir. Ee, biz ne kadar fazla istersek yüz bin istedik, doksan bin geldi. Ee, bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ya da altmış bin geldi, yetmiş bin geldi, bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Bu ayrı bir durum. Ama dediğim gibi şu an bu E Y T ve sözleşmeli kadro olayı bir bitsin. Hayırlısıyla ben atama haberinin geleceğini düşünüyorum ama Şubat değil. Belki Mart'ta gelir, belki Nisan'da başlangıç olur. Bununla alakalı herhangi bir de bilgim yok. Ee, bunu da yaşayıp göreceğiz değerli arkadaşlar. Diyerekten de videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.